Denizli'de yakınlarının haber alamadığı genç kız yatağında ölü halde bulundu. Olay yerine gelen ekipler incelemelerin ardından cinayetten şüphelenirken, çevredeki güvenlik kameraları araştırılıyor. Olay, Pamukkale ilçesi Yunus Emre Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, bir apartta yalnız yaşayan yirmi iki yaşındaki üniversite öğrencisi, Aleyna Yurtkölesi'nden yakınları haber alamadı.
Sende şey var mı?